Arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Oyalı Günler YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şöyle sizinle sarma yapacağız. Biz sarmamızı yaptık. Şu şekilde göstereyim size. Bir miktarı burada, bir miktarı da ablama göndereceğiz inşallah. Bu şekilde sarmamızı yapacağız. İnşallah beğenirsiniz kanalımı. Ee, devamında görüşürüz arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz köyde? Sarma yapalım dedik. Çocuklar da sarmayı çok seviyor. Yapraklar da yenice çıkmış. Anacığım dedi, kızım sarma yapalım bugün bahanelikle biz de yeriz dedi. Çocuklar da seviyorlarsa yesinler dedi. Şöyle sarma yapıyoruz çocuklarla. Kameramanım da oğlancığım bu arada. Azıcık şöyle kay oğlancığım. Bu tarafa kay, ortaya. Tamam. Şöyle yapraklarımı şöyle tenceremin altına koydum. Ben çiğ yapraklarımı koydum böyle yanmasın diye. Ee, yapraklarımız da pek güzel.
Hı. Hı.
Dilmeli yapraklarımız da vardı. Onlardan da karıştırdık araya. Bu yağlı tepek derler değil mi bunu anne?
Ta- Tazeler.
Yağlı tepek derler.
Hı. Tazeler böyle işte ta.
Evet. Aynen. Şöyle şöyle sarmalarımızı yapıyoruz. Küçüklü büyüklü artık. <laughs> Kızlarım da pek güzel sarıyorlar.
Köy yeri yavrum işte. Böyle ne yapacağım? Baksana eğlenceli değil mi?
Aynen.
Var. Benim kızcağızlarım sarıya bak torunlarım, yavrucuklarım şunlara bak. Şunların sarışlarına.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Annenin bile nazarı değecek.
Ben onlar gibi saramıyorum maşallah.
Hamarat kızlar.
Ben de böyle aralayayım bak yaprağını. Kızlarım benim, çiçeklerim.
Aynen.
Biz e, genelde biz e, ben şöyle küçücük küçücük sarmayı severim ama babam da olsun çocuklar da içini daha çok bol seviyorlar. O yüzden bazen bol da koyabiliyoruz bazen. <laughs> Böyle incecik olmayabiliyor yapraklarımız.
Hı, bak şöyle.
Yani bol işli sevdikleri için incecik olmuyor.
Olsun, güzel olur o.
Şöyle şöyle sarıp koyacağız artık. Ben içini çiğden yaptım arkadaşlar. Bazen pişirip de yaparım. Genelde pişirip de yaptığımda sarıyorum, difrize koyuyorum o zaman da.
Hı.
Bir kaşık daha getirelim bari. Kaşıkları bölüşemedik. Şöyle. Şöyle şimdi koyalım. Babam da bugün şeye gitti, Antalya'ya gitti bugün. Biz de o gelene kadar. Ee, bunu, bunu yarın pişireceğiz.
Sağ ol.
Bu dolmayı bugün yapacağız da yarın pişireceğiz. Yarın ablamın oraya gideceğiz. Bunu yarın pişireceğiz.
Hazır.
Şimdi az sonra annem
Aç kızım, aç oğlum.
bunları yarın yapacağız. Biz bugünden saralım koyalım da bunu yarın pişireceğiz. Annem buzluğuna et indirdi. Babam geldiğimde hani acı oluyor falan diye. Şimdi annem onu az sonra dışarıda pişirecek onu.
Allah.
Annem pişirirken de çekiveririm şöyle.
Dışarı. Dışarının yemeği başka oluyor bu.
<laughs> Dışarıda o kara tencerelerimiz var ya, o kara tencerelerde pişirecek annem dışarıda.
Et yemeği. Et yemeği, bakla haşlaması, çekirdekli. Onlar dışarıda çok güzel olur.
Evet.
Patlıcan yemeği. Onları böyle dışarıda yapsak, işte her zaman yapmıyoruz da işte bazen yapıyoruz.
Aynen.
Hmm. Güzel olacaklar benim. Maşallah maşallah. Gördün mü bir? Ha? Şöyle yapın.
Hamaratlarım benim.
Ha, benim kızlarım benim.
Hava da çok güzel bugün, dışarısı var ya. Ama çok güzel de işte babam yok. Babam olsaydı bizi şöyle bir tarlaya, bağa, bahçeye götürürdü ama bugün evdeyiz ama yarın gezdirecek artık babam da bizi.
Yarın gel.
Anne.
Sokağa çıkma yasağı olsun. Heh.
Yarın böyle olduğu belli mi?
Yarın mı? <laughs> Yarın herhalde böyle olur annem. Bilmiyorum, hava güzel ama hiç belli olmuyor.
Ya güzel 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 havalar açacak.
Açık gösteriyordu herhalde annem yarın.
Açacak galiba.
Bugün de açık, yarın da açık.
Sokağa çıkma yasağı var ama daha da bayır olunca herhalde <laughs> bize işlemez gibi geliyor.
Gidemiyoruz çok.
Bence köyde çok
Dışarıda gidemiyoruz.
Yani köyde olunca gezebiliyorsun yani, hani yani birbirini görmüyorsun ama hani bağ bahçe olarak geziyorsun yani.
Yine de dikkat.
Bağ bahçede çünkü işi olanlar oluyor, malı olanlar oluyor.
Dikkatli oluyoruz.
E malın önüne biçip ot biçip getirmesen olmuyor.
Tabii.
E aç kalacak. Ondan sonra diktiğin sebzeyi sulamasan olmaz. Yetişme, yetişmeyince ne yiyeceğini kıtlık olur.
İşte köy yerinde ille kullanıyoruz annem. İlle köy yeri.
Muhakkak köy yerinde oluyor yani.
İnşallah, inşallah Sonunda ardından gelecek Türkiye. Allah'ım Ramazan günlerde dua edelim yavrum.
İnşallah, inşallah şu virüs belasını def etsin gari Allah'ın başımızdan.
İnşallah. İnşallah Allah'ın elinde gari yardım etsin bize. Herkese.
Camilerin kapandığı hiç bu yüz, hani yıllardır duyulmamış bir şey yani. Camilerin kapanması ne demek?
Allah'ım Cenab-ı Allah'ım bir gün olur inşallah ardından gelir Allah'ım.
İnşallah, inşallah yani. Allah'ım rahmetli babaanneciğim, anam gözle görünmeyenden kork, gözle görünenden korkma derdi eski insan değil mi? Babaanneciğim benim yüz iki yaşında öldü. Belki yüz üç yani eskiden yani bilinen yaş oymuş. Belki de daha uzun yani daha bir şey.
O büyümüş hanım.
Es, eskiden bağda bahçede çalış. E ben falanca işte Antalya'ya gidiyorum. E benim çocuğu da yazdırıver kimliğini al da geliver derlermiş. Kim bilir çocuk kaç yaşında hiç çıkartılıyor yani kimlik.
O şekil olmuş eski. Belki yüz on yaşında biliyorum.
Aynen. Belki yüz on yaşındaydı babaanneciğim. Anam derdi gözle görünmeyenlerden korkun. Gözle görünenden korkman. Gene biliyorsunuz hiç olmazsa gözünüzle gördüğünden derdi. Gerçekten eski insanların bildiği daha şeymiş yani doğru.
Evet, Allah'ım diyen bu bir dünya savaşı. Bir bizde Türkiye'de değil ki her tarafta.
Aynen.
Dünya savaşı anam bu. Allah'ım diyen. Bir gün olur. Ardından gelir inşallah Türkiye.
İnşallah, inşallah. Türkiye değil dünya, dünya.
İnşallah. Dünya, dünya savaşı her yerde.
Her yerde, sadece burada değil.
Ana kuzucukları hep gittik sıra canım gidiyor. Bir asker vursa, bir şey de olsa benim burada canım giderdi. Şimdi onlar bir sürü ölüyor, onlar da ölüyor.
Hiç, hiç gidilmiyor bile. Geçen gün işte şehit cenazesi olmuş.
Cenaze oldu.
Gidilmiyor. Yani bir tanıdıkları, akrabaları vardı şehitceğizimizin bile cenazesinde.
Bulaş öyle. Şeyde diyorlar, Çeltikçi'de olmuş ana.
Ee, hı.
İki tane arka arkaya cenaze olmuş. Bir bire gitmişler, bir yere. Hepsine de bulaşmış. İçinde varmış bir tanesi.
Ee, bir tanesinde varsa işte kalabalık.
Hepsi de bulaşmış.
O yüzden işte cenazelerde şeylerde birbirine yaklaşmayacaksın.
Gidemiyoruz anam. Burada cenazemiz oldu. Ta herkes birer ikişer metre arayla durdu. Gitti.
Herkes artık bilinç aldı, bilinçli artık.
Ha. Şeyde de öyle, kabristanlıkta bile öyle kepçe kürüyor.
He?
Bana ne?
Kızlarımın tırnakları baksana boyalı boyalı.
Tırnakları boyalı.
Süslü.
<laughs> Tırnakları boyalı sarma yapıyoruz biz.
Süslü süslü bunlar tırnakları.
Neyse olsun, kendimiz yiyeceğiz değil mi?
Öyle olsun gari.
Sonuçta çıkmıyor. <laughs> Sonuçta çıkmıyor aynen.
Baksana hep tırnakları boyalı.
Süslüler.
Seninki de aynı değil mi?
Süslü kokoşlar.
Onunki de aynı. Süslü bunlar.
İkisi de süslü bunların, tırnakları var, parmakları var.
Ha, süslü kızlarım benim. Mayalarım bunlar. Çiçeklerim.
Ver. Al.
İyi.
Al iki taraftan nasibin geldi bak.
Ha, öyle. Böyle birbirlerini seviyor zaman onları yapamıyoruz biz.
Bana yardım etmek değil kendininkinden azal.
Ha? Olabilir anne olur.
Tabii azalacak, arkadan takviye geliyor bak.
Ha, baksana.
Ablamın kızı da o teyze diyor, daha diyor yeni sardıydım ben diyor. <laughs>
Bir
Yine mi yaprak saracağız diyor.
Tabii.
Artık daha saralım teyzem dedim. Yeriz, sevil, seviliyor ama şimdi sarması bazen zor oluyor. Çocuklarım ne yapsınlar?
Başkası sarınca daha tatlı.
Değil mi?
Olsun olsun diye bir şey olmaz.
Başkası sarınca daha tatlı oluyormuş bak.
Anne, annem olmam sarmış. İlettim mi o şey diye sevinir sonra vardım mıydı?
Ee,
Hepsini ben yiyeceğim der gari.
tabii annem de bazen sardı mıydı muhakkak ablamgile de götürürler torunları.
Bekle de.
Ha, hemen onu severler.
Aynen. Başkası sarınca tatlı demek ki anneannesi kendi sarıp getirip daha tatlı oluyor değil mi teyze?
Hele bir de pişirip getiriyorsa.
Oh. <laughs>
İşte pişirmiyorsun işte o anda yemezler diye.
Yeme de yanında ya.
Çokça pişirmiyorsun. O anda yemezler belki diye.
Ben.
Bu yerde.
Evet arkadaşlar, biz şöyle göstereyim size sarmalarımızı. Sarmalarımızı yaptık şu şekilde. Artık bunlar. Ee, bunları yarın pişireceğiz. Bugün sulu yemeğimiz pişecek. Biraz da şuraya üzerine asma yaprağı falan koyduk. Bu da ablama gidecek. Şöyle poşet geçirdik üzerine. Bu da ablama gidecek. İşte burada da çorbamız var. Çorbamızı ısıtır mıyız bilmiyorum da. Neyse, bugünkü menümüz, e, baba annem yemek pişiriyor şu an dışarıda. Onu yiyeceğiz. Sarmamızı yarın yapacağız. Arkadaşlar inşallah kanalımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum bırakırsanız da çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.